Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. T M K altı yüz doksan birinci. Madde başlık gerekçe T M K altı yüz doksan birinci. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun altı yüz doksan birinci maddesi şu şekildedir. Birlikte mülkiyet, paylı mülkiyet, yönetim ve tasarruf önemli yönetim işleri. Madde altı yüz doksan bir. İşletme usulünün veya tarım türünün değiştirilmesi, adi kiraya veya ürün kirasına ilişkin sözleşmelerin yapılması veya feshi, toprağın ıslahı gibi önemli yönetim işleri için pay ve paydaş çoğunluğuyla karar verilmesi gerekir. Olağan yönetim sınırlarını aşan ve paylı malın değerinin veya yarar sağlamaya elverişliliğinin korunması için gerekli bakım, onarım ve yapı işlerinde de aynı çoğunluk aranır. Pay ve paydaşların eşitliği halinde hakim, paydaşlardan birinin istemi üzerine bütün paydaşların menfaatini gözeterek hakkaniyete uygun bir karar verir, gerekli gördüğü işlerin yapılması için paydaşlar arasından veya dışarıdan bir kayyım atayabilir. Başlık. T M K altı yüz doksan birinci maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. dördüncü kitap, Eşya Hukuku birinci kısım, Mülkiyet birinci bölüm, Genel Hükümler. Madde başlığı şu şekildedir. Birlikte mülkiyet, paylı mülkiyet, yönetim ve tasarruf önemli yönetim işleri. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu altı yüz doksan birinci maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanununun altı yüz yirmi dördüncü maddesinin üçüncü fıkrasını karşılamaktadır. Maddenin düzenlenmesinde İsviçre Medeni Kanunu'nun yeni altı yüz kırk yedi B ve altı yüz kırk yedi C maddelerinden yararlanılmıştır. Paylı mülkiyete konu olan şeyden yararlanma veya bu şeyin işletme usulünün değiştirilmesi, adi kiraya veya ürün kirasına ilişkin sözleşmelerin yapılması veya feshi, toprağın ıslahı gibi işler önemli yönetim işleri olarak birinci fıkraya konulmuştur. Maddenin ikinci fıkrasında da olağan yönetim sınırlarını aşan ve paylı malın değerinin veya yarar sağlamaya elverişliliğinin korunması için gerekli bakım, onarım ve yapı işleri önemli işler olarak gösterilmiştir. Üçüncü fıkrada çoğunluk sağlanamaması halinde, paydaşlardan her birine hakime başvurma hakkı tanınmıştır. Son düzenleme tarihi beş Nisan iki bin yirmi bir dört yirmi bir. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.